Canavarlar insanoğluyla yaşıttır. İnsan ne zaman bilinmeyene adım atsa canavar da oradadır. Canavarlar ve şeytanlar insanlığın çıkarlarına karşı her daim gölgelerde beklemektedir. İnsan yapar, şeytan bozar. Ama insan bu kötücül varlıklara karşı adımlar da atmaya başlamıştır. Kutsallık yüklü tılsımlar ve afsunlar şeytanlara karşı en basit insanların bile en kullanışlı silahıydı. Ama şeytanlar durmaz, şeytanlar dinlenmez. Onlar her zaman açık bir kapı arar. Bu açıklık da doğası gereği her insanda mevcuttur. İnsan mükemmel bir varlık değildir. İnsan zaten var olan kötülüklere karşı içinde olan hırs ve açgözlülüğünü dizginlemek zorundadır. Fakat bunu çoğu zaman başaramaz. İşte tam da burada şeytan devreye girer. İnsan toplumları yerleşik hayata geçtikten sonra kendilerinden daha büyük şeyler inşa etmeye başlamışlardı. Fakat yapılan yok da edilebilirdi. Bu yüzden insanların içinde endişe ve korkular birikti. Ya bütün bunlar yok olursa? Bunun olmasını insanın en büyük düşmanı olan şeytanlardan başka daha çok isteyen birileri var mıydı? Peki bu iblisler nasıl olacak da doğal düşmanları olan insanları ve yaptıklarını yok edecekti? Doğası gereği sadece ruhtan ve havadan var olduğuna inanılan iblisler dünyevi bir bedene ihtiyaç duyacaklardı. Bunun için de en iyi yol zaten insanda açık olan o zayıf, kötülüğe meyilli olan kapıydı. Böylece şeytanlar ve iblisler bazen insanın içine girdi, bazense onun kafasına girip yoldan saptırdı. Bu düşünce o kadar eskidir ki antik çağda bile görürüz. Çoğunuzun bildiği gibi şeytan çıkarma ayinleri antik Mezopotamya'da bile vardı. Hatta belki de Hristiyanların vaftiz geleneği bile buna dayanıyordu. Nitekim antikitede şeytanın çıkarıldığı insan bedeni suyla yıkanıyordu. Zamanla şeytanın ve iblislerin insanlığa musallat olduğu inancı gelişti. Bunların en gelişmiş hali ise cadılıktı. Cadı büyüyü kullanabilir ve bu büyülü güçle insanlığı, özellikle de kaybedecek çok şey olan yerleşik toplumları tehlikeye sokabilirdi. Bu yüzdendir ki Babil'in meşhur hükümdarı Hammurabi'nin kanunlarının birinci maddesi cadılık yapmayı ölümle cezalandırır. İkinci maddede ise büyücülük yaptığına inanılan kişinin su deneyine tabi tutulmasını emreder. Bundan biraz önce söz etmiştim. Büyücülerin cezalandırılması Roma İmparatorluğu'nda da görülür. İmparator Diokletianus döneminden itibaren büyü yaptığına inanılan kişiler diri diri yakılmaya başlanmıştır. İmparator Büyük Konstantinos da bir adım daha ileriye gidip aynı cezayı falcıları da içine alacak şekilde genişletmiştir. Ama İmparator Valens zamanında bu olayın daha da suyu sıkılmıştır. Valens sırf üzerinde gizli semboller barındıran mektuplar yazdı diye öz oğlu Theodoros'u büyücülükle suçlayıp yandaşlarıyla birlikte idam etmişti. Halbuki Theodoros'un yazdığı gizemli semboller yandaşlarına ilettiği şifrelerdi. Çünkü bu oğul babasına karşı bir darbe planlamaktaydı.
Avrupa'da 1560 ile 1630 arasında süren ve 1628 ile 1630 arasında da katliam boyutuna ulaşan cadı avı çılgınlığına giden yolu anlamak için daha da geriye gitmeliyiz. Öncelikle Avrupa'da kabul gören cadı anlayışı diğer kültürlerden oldukça farklıdır. Avrupa'da cadı avı sırasındaki cadı her şeyden önce dinle özdeşleşmiş bir figürdür. Anadolu'da veya Doğu Avrupa'daki cadı, Avrupa cadısı gibi şeytanla işbirliği yapmaz. Batı Avrupa'ya miras kalan bu düşünce ilk olarak Antik Yunan filozofu Plotinos'tan çıkmıştır. Plotinos'a göre demonlarla insanlar cinsel ilişki kurabilir, üreyebilirler. Böylece Orta Çağ sonlarında ortaya çıkan modern cadı kavramını oluşturan en önemli unsurlardan biri olan cadıların demonlarla ya da şeytanla cinsel ilişkiye girebildikleri inancının tohumları atılmış oldu. Bu olaya da incubus succubus dendi. Kurbanların ezici çoğunluğunun kadın olmasındaki sebep de belki de Katolik Kilise babası Aziz Augustinus'tan kaynaklanmaktadır. Augustinus, kadınların zayıf iradesini şeytanın girebileceği açık bir kapı olarak görüyordu. Hatta Civitate Dei yani Tanrı Şehri adlı eserinde kadınlara karşı suçlayıcı şeyler söyler. Örneğin insan Tanrı'nın yanında mükemmel bir şekilde yaşarken bir kadının zayıf iradesi sonucu ona sunulan bir elma yüzünden Tanrı katından kovulmuştur. Bu yüzden Tanrı kadına en büyük cezayı, doğum sancısını vermiştir. 14. yüzyılda cadı kavramı daha da yerine oturtulur. Francesco Guazzo adında birinin yazdığı Compendium Maleficarum adlı eserde nasıl cadı olunduğu 11 adımda anlatılır. Aşılması gereken 11 aşama şunlardır. Hristiyan inancının inkar edilmesi, şeytan tarafından yeni bir adla vaftiz edilme, vaftiz kreminin sembolik olarak yok edilmesi, vaftiz babasının reddedilmesi ve yeni vaftiz babasının kabulü, üzerinde şeytanın emreleri olan giysinin alınması, şeytana bağlılığın tesciliyle büyü tarikatına bağlılık yemini, dinden ayrılanın adının ölüler kitabına kaydı için yalvarılması, çocukların şeytana kurban edileceğine dair söz verilmesi, belirli demonlarla yıllık haraç ödenmesi konusunda anlaşma yapılması, şeytanın işaretinin vücuda dağlanması ve şeytana hizmet edilmesi, kutsama törenine yani sakramente asla katılınmayacağı, vaftiz suyuna el sürülmeyeceği ve son olarak şeytanla ilişkinin varlığı konusunda kimseye bir şey söylenmeyeceğine dair söz verilmesi. Bu uzun seremoni bir berat belgesinin imzalanmasıyla son bulur. Bu ve benzeri seremoniler sonucunda alındığına inanılan beratlar, cadı avı çağında görülen davalarda mahkemeye delil olarak sunulmuştur. Bütün bunları dinlerken şunu unutmayın. Avrupa toplumu, özellikle Batı Avrupa, Rönesans'tan beri sürekli bir değişim içindeydi. Toplum hızla değişiyor ve toplumun gelenekleri ve inandıkları şeyler çabucak alt üst oluyor ve bunun sonucunda bir günah keçisi aranıyordu. Cadı avı çağının reform döneminde, yani Katolik dünyanın Protestanlar ve Katolikler olarak ayrıldığı dönemde doruğa çıkması boşuna değildir.
Siyasi hava ve toplum radikal olarak değiştiği için oldukça sert kararlar alınıyor ve toplumun normlarına uymayanlar hedef gösteriliyordu. Toplumsal yaşamdaki hızlı dönüşüm, sınıflaşmaya doğru giden yolun açılması, ideolojik ve hiyerarşik bir örnekleşme, muhaliflerin geleneksel yöntemlerle tasfiyesine imkan vermemekte ve yeni yapılanmalar gövde gösterisini gerekli kılmaktadır. Sadece büyücüler ve cadılar değil, katiller, zina yapan kadınlar, fahişeler, çocuk katilleri, hırsızlar, hokkabazlar, dilenciler, soylular, serseriler ve hatta rahipler, kısacası toplumsal huzuru bozduğu düşünülen herkes hızla yargılanarak dar ağacına gönderilmektedir. Buna ek olarak 15. yüzyıldan 19. yüzyılın sonuna kadar süren iklim değişikliği, yani küçük buzul çağı da cadı avı çağında etkileyici bir unsur olmuştur. Cadılar büyü yaparak iklimi değiştirdiği, verimi azalttığı ve buna bağlı fiyat artışlarından da sorumlu tutularak öldürülmüştür. Örneğin Almanya'daki Trier Başpiskoposu büyü yaparak kışın uzun sürmesine neden olduklarını işkenceyle itiraf ettirdiği 118 kadın ve 2 erkeği yakmıştır. Orta Çağ'da insanların en önemli geçim kaynaklarından biri de hayvanlarıydı. Doğal olarak hayvanların hastalanması bir felaket demekti. Hayvandan elde edilen ürün düştükçe mideye giren yemek ve cebe giren para da düşüyordu. Bu yüzden cadılara yöneltilen suçlamalardan biri de süt büyüsüydü. Bu büyüyü kısaca anlatayım. Almanca ve Hollandaca konuşan bölgelerde bir cadının süt büyüsü şöyle anlatılmıştır. Süt büyüsü yapacak cadılar genellikle kutsal günlerde gece yarısı evlerinin herhangi bir cephesi önünde toplanırlar. Bacaklarının arasında süt teknesi olduğu halde büyüyü uygulamak için çömelen cadı elindeki bıçağı, baltayı veya sivri uçlu bir nesneyi ağaca saplar ve inek memesinden süt sağarmışçasına aynı hareketi baltanın, bıçağın sapına uygular. Bir yandan da her zaman yardımına gelmeye hazır olan şeytanı çağırır. Büyü yapılan komşunun ineğinin memelerindeki süt, şeytan tarafından saplanmış nesnenin sapından büyücünün teknesine boşaltılır. Ekonominin süt ve süt ürünlerine bağlı olduğu Orta Çağ'da kırsal kesimlerde komşusuna göre daha fazla ürün elde eden kadın büyü yaptığı şüphesiyle hep zan altında kalmıştır. Üzüm ve meyve üretiminin önemli bir yer tuttuğu Güney Almanya ve Alplerde hava büyüsü, yani iklimi kötü hale getiren cadılardan özellikle korkulur. Güney Almanya ve Alplerde çok sayıda hava büyüsü mahkemesi vardır. Cadı avının bir diğer kökeni de Avrupa'daki tırnak içinde sapkın hareketlerdir. Cadılık ne kilisenin inanç bütünlüğünün sağlanması gerçeğinden hareketle Hristiyanlıktan zararlı otların temizlenmesi çabalarıyla ne de kırsal kesim mitlerinin belirleyici etkisiyle açıklanabilir. Cadılık, sapkınlığın varlık gösterdiği her yerde kısa bir gecikmeyle de olsa kendiliğinden yeşermiştir. Sapkın grupların boy göstermediği bölgelerde cadılık ya hiç var olmamış ya da yöresel, münferit olaylardan öteye geçmemiştir. Coğrafi ve kronolojik araştırmalar bu görüşü büyük ölçüde destekler niteliktedir. Cadı avı çılgınlığı Fransa'da başlar ve Almanya'da had safhaya ulaşır. Bu ülkeler Katarcılık, Valdoculuk ve reformun ortaya çıktığı ülkelerdir. Rusya gibi reforma girmemiş ülkelerde bir sürek avına dönüşen cadı avı görülmez. 15 ile 18. yüzyıllarda yaşanmış cadı avı çılgınlığı süresince de en çok kaybı Almanya vermiştir. Almanya toplam kurban sayısının yaklaşık %50'sini karşılar.
Hayvanlar da bu çılgınlıktan nasibini almıştır. Kurt adam avının halk arasında açtığı panik nedeniyle Avrupa'da büyük bir kurt katliamı yaşanmıştır. Almanya nüfusunun üçte birini yok eden 30 yıl savaşları nedeniyle sürek avından kurtulan ve sayıları artan kurtlar 17. yüzyılın ikinci yarısından itibaren tekrar toplu olarak katledilmeye başlamıştır. Bütün bu cadı davaları hukuka uygun bir şekilde yapılıyordu. Aslında başından beri Katolik Kilise Roma hukukunu örnek almıştı. Bu noktadan hareketle cadı davalarının çoğunun görüldüğü Engizisyon mahkemelerinin kökeni de Roma hukukuna dayanmış oluyor. Nitekim Engizisyon da sanığın itirafına dayalı bir şekilde işliyordu. Her ne kadar işkence kullanılıyor olsa da. Modern cadı kavramı olan Hexe kelimesine hukuki bir metinde ilk kez 1419 yılında Luzern'de yayımlanan bir mahkeme tutanağında rastlanılmakla birlikte kavramın ilk kez 1293 yılında kullanıldığı bilinmektedir. 13. yüzyılın başlarında Güney Fransa'daki sapkın Katarcılara karşı bir Haçlı Seferi başlatılmasından sonra Kutsal Engizisyon'un temelleri atılmıştır. İleride Engizisyon'la ilgili daha ayrıntılı bir video yapacağım için şimdilik Engizisyon'un ne olduğunu es geçiyorum. Sapkın hareketlerin Katolik dünyanın bütünlüğüne ne denli zarar verebileceği görülmüş ve kilise bunu daha yeşermeye başlamadan kökünden temizlenmesi gerektiğine karar vermiştir. Böylece Katolik din ve toplumsal düzenin dışına çıkan herkes yargılanmaya başlar. Modern cadı kavramı da bu dönemde olgunlaşır. Gottfried Christian Vogt adında bir Alman hukukçu bugüne kadar 9 milyon kişinin cadılık suçundan öldüğünü iddia eder. Fakat bu rakam olağanüstü abartılıdır. Gerçek sayı ise 50 ile 100 bin arasındadır. Daha önce cadılık kurbanlarının sayısının yarısının Almanya'ya ait olduğunu söylemiştim. Şimdi bu konuyu biraz açalım. O dönemde Almanya üniter bir yapıya sahip değildi. Kutsal Roma İmparatorluğu adında bir yapının içinde bulunan Almanya aslında birleşik ve üniter değildi. Voltaire'in dediği gibi Kutsal Roma İmparatorluğu ne kutsal, ne Roma, ne de imparatorluktu. Bu imparatorluk küçük teritoriumlara bölünmüştü. Durum böyle olunca siyasi bir otorite bu ülkenin iç işlerine karışamıyor ve bu imparatorluğun içindeki küçük devletçikler kendi adına adaleti sağlıyordu. Hareket serbestliği olan bu bölgelerde sanıkları istediği gibi cezalandırıyordu. Ayrıca aynı dönemlerde Almanya'da reformasyon çağı başlamış ve toplum Katolik ve reformcu olarak ayrışmıştı. Bunun üzerine bir de 1618'den 1648'e kadar Almanya nüfusunun üçte birinin yok olacağı 30 yıl savaşları başlamıştı. Şimdi bu toplumun değişken dinamiklerini bir de siz düşünün ve bu düşüncenin sonunda günah keçilerinin de kim olacağını sorun. Cevap zaten kendiliğinden gelecektir. Cadılar. Siyasi bütünlüğün cadı olaylarını azalttığının bir diğer delili de aynı imparatorluk içinde siyasi bütünlüğünü tamamlamış olan Bavyera, Brandenburg, Saksonya ve Avusturya gibi ülkelerde cadı olaylarının siyasi bütünlüğünü kazanmamış olan Ren ve İsviçre'ye yakın olan bölgelerden daha az görülmesidir. Başka kanıtlar ise İngiltere ve İspanya'dır. İngiltere'de zaten Engizisyon olmadığı için cadılık kıta Avrupa'sındakinden daha seyrek görülmüştür. İspanya'da ise Navarra'da yaşanan birkaç olay dışında cadılık diye bir şey olmadığı kabul edilmiştir. Fakat şu hususu da unutmayın. Cadı avı sadece Katoliklere özgü değildi. Reformcular arasında da oldukça yaygındı. Thüringen, Franken ve Württemberg gibi çok sayıda Luthercinin yaşadığı territoryumlarda fanatik cadı avı yandaşlarının varlığı bilinmektedir. Fransa ile Almanya sınırından uzaklaştıkça cadı davaları daha seyrek görülür. Örneğin Danimarka'da toplamda yakılan cadı sayısı 2000, İsveç'te 300, Norveç'te 500 ve Finlandiya'da ise 30 kişi civarındadır. Buna mukabil Almanya'da yakılan cadı sayısı 25.000'dir. İtalya, cadı avının ilk başladığı ülkelerden biri olmasına rağmen 16. yüzyılın sonunda bu av neredeyse tamamen durmuştur. Cadı avının en çok görüldüğü bölge ise Milano Dükalığı yani Lombardiya'dır. 1530 yılına kadar Yukarı İtalya'da Engizisyon tarafından yürütülen cadı avlarında 1000'den fazla insanın yakıldığı sanılmaktadır. 16. yüzyılda reformasyon sürecine girilmesi, cadı davalarında kilisenin ve Engizisyon'un nüfuzunun azalması, cadı davalarında kontrolün tamamıyla sivil mahkemelere geçmesiyle işkence davaların merkezine oturmuş, sonuca varmada bir araç olmaktan çıkarak amaç haline gelmiştir. Gerçekten de sivil otoritelerin yürüttüğü cadı davaları daha sert işliyordu. Polonya, Alman etkisinde kalarak cadı avı çılgınlığına katılmıştı. Özellikle Almanya ile sınır olan bölgelerde kurban sayısı fazladır. Macaristan Krallığı'nda cadı davalarında yoğunlaşma 1526 yılında Kral II. Lajos'un Osmanlı İmparatorluğu'na karşı Mohaç Savaşı'nı kaybetmesi sonucunda bağımsızlığını kazanan bölgelerde görülür. Yine 1526 ile 1699 yılları arasında Osmanlı İmparatorluğu'nun özerk bir eyaleti olan Transilvanya'da çok sayıda cadı davasının görüldüğü tahmin edilmektedir. Osmanlı nüfuzu altındaki Macaristan'da Türk otoritenin cadıları mahkemeye çıkarmak istememesi nedeniyle cadılara karşı linç hukukunun uygulanması sıradanlaşmıştır. Ayrıca Macaristan'da cadı avı tipolojisi Polonya ile benzerlik gösterir. 1580'li yıllarda görülen az sayıda davaya karşın 1615 yılında ani iklim değişimleri nedeniyle yaşanan küçük panik dalgaları çok sayıda insanı cadılık suçlamasıyla karşı karşıya bırakmıştır. Engizisyon Roma hukukuna dayandığı için sanıkların suçunun ispat edilmesi gerekiyordu. Fakat bunu nasıl yapacaktı? Cadı olduğu iddia edilen birinin cadı olduğu nasıl ispat edilebilirdi? Kilise bunun da bir çözümünü bulmuştu. Sanığın giysilerinin tamamı çıkarılarak vücudundaki lekeler, benler, siğiller veya deri üzerindeki olağan dışı kabartılar incelenir. Saçları, cinsel organlar çevresindeki ve koltuk altlarındaki kılları tıraş edilerek şeytanla işbirliğine kanıt olabilecek izler aranır. Bu araştırma sırasında sivri uçlu, kesici büyük iğne veya ince uçlu, şiş benzeri araçlar kullanılır. Büyük bir iğne teker teker siğillere, benlere, lekelere batırılarak kan çıkıp çıkmadığına bakılır. Kan akmaması sanığın şeytanla işbirliğine girmiş bir cadı olduğunun kanıtıdır.
İğne deneyi olarak da adlandırılan bu yöntemde işkence uygulayan cellat, sanığın yaralanmaması, kan kaybından ölmemesi için azami dikkat göstermek zorundadır. Bu deneyde şeytanın bıraktığı izlere iğne batırılmasıyla şeytanın alt edilmiş, yok edilmiş olduğuna inanılır. Şayet deneye tabi tutulan sanıkta stigma diabolicum'a yani şeytan damgasına rastlanmıyor ama şüpheli durum devam ediyorsa şeytanın bıraktığı izi iyi sakladığına hükmedilerek sanık takibe alınırdı. Bunun yanında 4 tane daha deney yöntemi vardı. İlk önce su deneyini anlatayım. Sanık iple bağlanıp çıplak bir şekilde soğuk suya batırılır. Eğer suya batarsa çıkarılmadan boğulurdu. Böylece ruhunun arındırıldığına inanılırdı. Fakat eğer suda batmazsa bu şeytanla işbirliği yapmış demekti. Çünkü hem su onu kabul etmiyor hem de içine şeytan girmiş olarak kabul ediliyordu. Çünkü demonların yapısı havada süzülmeye meyilli olduğu için içine girdikleri bedende de hava boşluğu bırakıyorlardı ve suya batmamak için direniyorlardı. İkincisi ateş deneyi. Bu deneyde kızgın bir demir sanığın ellerine verilir ve bir süre tutması istenir. Eğer sanığın elleri zarar görmemiş veya az zarar görmüşse şeytanla işbirliği yaptığına hükmedilirdi. Üçüncü deney toprak deneyiydi. Büyücünün öldürdüğü düşünülen cesedin yanına büyücü getirilir ve cesede dokunması istenir. Eğer büyücünün dokunduğu yer kanarsa suçluluk kanıtlanmış olurdu. Son deney ise ağlama deneyiydi. Eğer sanık ağlamıyorsa şeytanla işbirliği yapmış demektir. Ünlü Fransız demonolog Bodin, sanığın işkence sürecinde sağ gözünden akacak 3 damla yaşın beklendiğini yazar. Bütün bunların sonunda mahkeme tarafından suçlu bulunan şahıs şayet yargılanma sürecinde önemli sayılabilecek itiraflarda bulunmuşsa, yani Engizisyon'un istediği yönde ifade verebilmişse, yakılmadan önce boğularak öldürülme ayrıcalığına sahip olabilir. Diğerleri ise o kadar şanslı değildir. Yakılma dışında başka infaz yöntemleri de vardı. Fakat bunların ana özelliği kan dökülmeden yapılıyor olmalarıydı. Unutmayın, kilise ellerini kana bulamaz. Tanrı'nın 4 elementi infazlarda kullanılırdı. Bunlardan ilki ateş yani yakılma, ikincisi toprak yani canlı canlı toprağın altına gömülme, üçüncüsü su yani suda boğmak, sonuncusu da hava yani boğmak. Bu ceza türleri 17. yüzyılın başlarına kadar devam etmiştir. Bu kadar can sıkıcı şeyden sonra komik bir olayla videoya son verelim. 1488 yılında Autin'de farelere karşı açılan bir davada müvekkillerin savunma görevini yazdığı eserle bu alanda ünlenen Chasseneux üstlenmiş ve mahkemenin usulü uygun olarak sanığa çıkarttığı daveti erteletmek için büyük çaba harcamıştır. Avukat Chasseneux, müvekkillerine tek tek çıkarılan bir davetin pratikte bu davada mümkün olamayacağını, müvekkillerinin sayılarının çok fazla olduğunu ve çevreye, köye dağılmış olarak yaşadıklarını mahkeme heyetine bildirmesine rağmen bu haklı talebi kabul edilmemiş, sanıkların mahkemeye toplu daveti tanıkların önünde kamuoyuna duyurulmuştur. Chasseneux itirazını yineleyerek müvekkillerinin yani farelerin kendileri hakkında dava açıldığından haberdar olan kediler tarafından parçalanacaklarını bildirdiklerini ve bu yüzden mahkemeye gelmelerinin mümkün olmadığını bildirir. Bu itirazı da kabul edilmeyince hakimin insanlığına ve adaletine sığınarak müvekkillerin affedilmesini talep eder.
Orta Çağ'da hayvanlara açılan davalara rast gelsek de böyle bir olayın yaşanmışlığı şüphelidir. Fakat siz bu video için bu olayı gerçek kabul edin. Tarihin başka bir zamanda görüşmek üzere, esenlikler.